GO STARO kanalına hoş geldiniz.
Sen bundan sonra nasıl hayatına bakıyorsan
Mallarını alın. Şov daha yeni başlıyor.
ben de kendi hayatıma bakacağım.
Ne sanıyordun? Ne olacak sanıyordun? Antep'ten geleceksin, elini kolunu sallayarak her şeye sahip mi olacaksın?
Önce böyle bir hadsizlik yapamadı.
GO STARO kanalına hoş geldiniz. Yalı Çapkını serisi. Bu videoda bölümün reklamını konuşacağız. 44. bölümün fragmanı neden gösterilmedi? Yalı Çapkını serisi için. Peki ne zaman gösterilecek? Başlamadan önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala abone olun. Ve bildirim zilini etkinleştirin. Her yeni videoyu almak için. 43. bölüm. Çok güzel olaylar yaşandı. Ancak 44. bölümün fragmanı gösterilmedi. İlk reklam açıklanmadı. Sunum tarihi hakkında. Ama kesinlikle pazartesi veya salı günü gösterilecek. 44. bölüm önümüzdeki cuma gösterilecek. Artık videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.